Ve zükiratil gıybetu inde İbnil Mübarek. İbn Mübarek, Abdullah İbnül Mübarek, e, bu da İmam-ı Azam'ın döneminin büyüklerinden, tabiilerin tabiisi bu. Tabi değil. Ama büyük bir mücahit, fiili cihatlar etmiş. Zühd isimli meşhur bir kitabı vardır. Ee, yani o kitap böyle ezberleme. Allah'ın dünyada cennetlik diye gözümüzün önüne koyduğu kullarından biridir Abdullah İbni Mübarek. Bu ismi unutmuyoruz. İnşallah ismini unutmayarak da kıyamet günü bulunduğu yerlerde bulunuruz. Ee, yani derler ki her alim bir dalda uzman alimdir. Mesela İmam Malik için hadis alimidir denir. Abdullah İbni Mübarek için de her ilmin alimidir denirmiş. Öyle bir zat. Rahmetullahi aleyh. Hatta yani Zehebi gibi büyük alimler onu adı anıldığında rahmet inilen, adı rahmet inen adam olarak zikrediyor. Yani inde zikri salihine tenzilur rahme deniyor ya. Salihler anıldığında rahmet iner. Yani Abdullah İbni Mübarek'in adı anıldığında oraya rahmet iner. Birisi e, ilmiyle meşhur, cihadıyla meşhur, ibadeti, namazı ve orucuyla meşhur. Böyle değişik bir zat. Rahmetullahi aleyh. Hicretin yüz sekseninci senesinde vefat etmiş. Bu kadar büyük işlere de altmış üç senede bütün ulaşmış. altmış üç yaşında vefat etmiş çünkü. Ulaştığı şöhrete bakıyorsun, iki yüz elli yaşında olması gerekiyor. Kur'an, tefsir, hadis, fıkıh, ilim onda. Aylarca cephelere gitmiş, cihat etmiş. At üstünde. Herhalde en az yüz yirmi yaşındadır öldüğünde diyor. altmış üç yaşında ölmüş. Rahmetullahi aleyh. Şimdi bu zatın sözünü dinleyelim. Ve zükirel gıybetu inde İbnül Mübarek. Diyor ki eğer onun yanında gıybet diye bir konu açılmış. O da demiş ki lev kuntu muğtaben, illa gıybet yapacaksan ben birisini lagtebtu ummi, anamın gıybetini yapardım diyor. Yani gıybet yapmıyor. Deli mi, niye gıybet etsin? Ama muhakkak bir gıybet yapmak gerekiyorsa anamın gıybetini yaparım. Kendi doğurduğu anne, anne beni doğuran anam. لِأَنَّا أَحَقُّ بِحَسَنَاتِ. Çünkü benim sevaplarıma en layık anamdır diyor. Bundan ne anlaşılıyor? Demek ki benim sevaplarımı kimin gıybetini yaptıysam o götürecek muhakkak. Böyle bir anlayış var. Bari anama gitsin sevaplarım düşünüyor. Bari anama gitsin. Rahmetullahi aleyh. Ve zükire ennehu fâte Hatimen el-Asammi leyleten el-kıyam. Hatim el-Asam diye birisi var. Horasanlı. Allah dostlarından biri. Hicretin iki yüz otuz yedinci senesinde vefat etmiş. Bu zatın daha önce konuşmuştuk.
Bu bir gece e, gece teheccüdünü kaçırmış. Fe ayyarathu zevcetuhu. Bu e, hanımı da fe azzetu zevcetuhu de olur. Hanımı bunu yani düzeltmiş, ayıplamış. Yani niye sen böyle yaptın, kaçırdın? Fekale inne akvamen sallev billeylil barihate. Felemma asbahu nalu minni fetekunu salatum yevmel kıyameti fi mizan. Bizim teknolojiye göre anlaşılır bir şey değil. Demiş ki hanım yani bu gece teheccüde kalkmamış. Devamlı kalkan birisi. Hanımı da demiş niye sen teheccüde kalkmadın? Her zaman kalkardın. O da oturmuş demiş ki akşam işte camide neredeyse millet beni konuştu demiş. Bu gece kılmadım, yani kılamadım aslında, kalkamadı, onun için kılamadı. Ama bir kaybım yok. Dün beni konuştular, hepsi de namazlı adamdı. Onlar bana yazıldı zaten, ben kıldım sayılır demiş. Farzlar için geçerli değil bu ama. Yani ben nafile namaz kaçırmıyorum teheccüd olarak mesela. Ama şimdi birisi benim gıybetimi yaptı. Bu gece de o adam teheccüd kılan birisi. E bana geldi onun sevabı. Kaçırdım sayılmaz teheccüdü diye düşünmüş.